Başladım.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle olasılık konusunu işleyeceğiz. Biz bazı olayların kesin olarak gerçekleşebileceğini biliyoruz değil mi? Mesela yarın sabah güneş doğacak. Bunun kesin olarak gerçekleşebileceğini biliyoruz. Ee, ya da bir gün yirmi dört saattir. Bunun da kesin olarak gerçekleşeceğini biliyoruz. Bazı olayların ise kesinlikle gerçekleşemeyeceğini biliyoruz. Ne gibi? Mesela bu yıl iki kez doğum gününüz olacak. Bu olayın gelme ihtimali yok değil mi? Bir zar atıldığında sekiz gelecek. Bu olayın da gelme ihtimali yok. Neden? Çünkü e, zar üzerinde birden başlayarak altıya kadar olan değerler yer alıyor. sekiz rakamı yer almadığı için bu ihtimalin de gerçekleşemeyeceğini biliyoruz biz. İşte e, bazı olayları bu şekilde ölçebiliyoruz. Ama bazı olayları ise ölçemiyoruz. Yani bir belirsizlik söz konusu. Ne gibi? Ee, mesela yarın sabah güneş doğacak. Yarın hava, ay pardon, yarın e, hava güneşli olacak. Yarın hava güneşli mi, bulutlu mu, yağmurlu mu? Bunu biz kesin olarak bilemiyoruz. İşte bu belirsiz olayları ölçmeye biz olasılık adını veriyoruz. İşte arkadaşlar bu olasılık biz imkansız ve kesin olmak üzere olasılık spektrumu adını verdiğimiz değerler altında inceleyebiliyoruz. Olasılığımız imkansız olabilir, kesin olabilir, eşit olasılıklı olabilir ya da az olasılıklı adını verdiğimiz şu değerde yer alabilir, çok olasılıklı adını verdiğimiz bu bölümde de yer alabilir. Şimdi sizlerle az olasılıklı, çok olasılıklı olayları inceliyoruz. Şimdi arkadaşlar bazı olaylar inceleyeceğiz sizlerle. Bunlardan hangisi daha olası onun hakkında karar vereceğiz, düşüneceğiz sizlerle. Bir zar atıldığında bir gelmesi mi yoksa iki gelmesi mi? Şimdi arkadaşlar zar e, üzerinden birden altıya kadar olmak üzere altı tane rakam yazıyor. Bunlardan herhangi birini çektiğimiz zaman bir gelmesi, iki gelmesi, üç, dört, beş, altı. Her biri eşit sayıda yer aldığı için bunlardan bir gelmesiyle iki gelmesinin olasılığı nedir? Eşittir. Yani eşit olasılıklı aralığında yer alır olasılık spektrumunda diyebiliriz biz. Ee, bir, de, bir deste karttan kupa ası çekmek mi? Herhangi bir kupa çekmek mi? Bunlardan hangisi daha olası? Ee, herhangi bir kupa deste olan kartlarda daha fazla bulunduğu için herhangi bir e, kupa çekme olasılığımız daha fazlayken kupa ası çekme olasılığımız daha az yer almaktadır olasılık spektrumunda. Bir torbada üç kırmızı iki yeşil bilye bulunsun. Rastgele çekilen bilyenin kırmızı olması mı yeşil olması mı? Şimdi bu torbayı sizlere şöyle göstermek istiyorum. üç tane kırmızı bilyemiz var. üç tane. iki tane ise yeşil bilyemiz var. Toplam kaç tane bilyemiz var? beş tane bilyemiz var. Bizim kırmızı çekmemiz e, olasılığı üç de beş, beşte üç olmuyor mu? Yani üç tane kırmızı çekebilirken ama yeşil çekme olasılığımız kaç oluyor? iki bölü beş. Yani toplam durumumuz beş tane ama yeşilimiz iki tane. Buradan bunu yazmadan da görebiliyoruz aslında kırmızının daha fazla bulunduğunu yeşilden. O zaman biz e, kırmızı çekme olasılığımızın yeşil çekme olasılığımızdan daha yüksek olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz.
Peki e, bir parayı havaya attığımızda yazı gelme olasılığı mı, tura gelme olasılığı mı daha fazladır sizce? E, bu parayı attığımız zaman ya yazı ya da tura gelecektir, değil mi? İki durumdan birini seçeceğiz. Yani her ikisinin de gelme olasılığına eşit diyebilir miyiz biz? Bunu da eşit olasılıklı olarak nitelendiriyoruz.